Jackie Chan bütün dünya dövüş sanatlarında dünya şampiyonu olmuştur. Antarktika'daki buz miktarı Atlas Okyanusu'ndaki su miktarından daha fazladır. İlk canlı ilk canlı kalıntısı üç nokta beş milyar önce olduğu keşfedilmiştir. Her yıl iki yüz milyon iki pardon her yıl iki yüz bin tane yeni deniz ürünü keşfedilmiş keşfedilmektedir. Denizlerdeki atıkların yüzde doksanı plastiktir. iki yüz elli yılında dokuz milyar iki yüz tane milyon insan olacağı keşfedilmiştir. Eğer acı biber yedikten sonra acısı hala geçmemişse bir kaşık şeker yiyerek acısını dindirebilirsiniz. Bütün kutup ayıları solaktır. Eğer bir poşete sonuna kadar Antep fıstığı doldurursanız paket bir süre sonra patlar. Çin'de bir bebek doğduğu gibi bir yaşında sayılır. Arıların toplamda beş tane gözü vardır. Zürafaların dili elli santimi bulabilir ve kulaklarına kadar uzatıp kulaklarını temizleyebilirler. Gözümüz bebekliğimizden beri asla büyümez. Hep aynı kalır. Bir salyangozun bir kilometre yol gitmesi için yüz yılını harcaması gerekmektedir ve buna da ömrü yetmez. Deniz kabuğunu kulağımıza dayadığımızda çıkan ses deniz sesi falan değildir. Aslında çıkan ses kulaklarımızda dolanan kanın sesidir. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere.